Yıldız anason yararları nelerdir? Yıldız anason çayı nasıl hazırlanır? Ayırt edici şekli, lezzeti ve özellikle insan sağlığı üzerindeki potansiyel etkileri sebebiyle hızla dünyada en çok aranan baharatlardan biri haline gelen yıldız anasonun yararları nelerdir? Son yıllarda ülkemizde yaygın olarak kullanılan yıldız anason, pastacılık ve ilaç yapımında meyvesinden elde edilen esans sayesinde önemli bir yere sahiptir. üç dört metre arasında ağaçlarda yetişen yıldız anasonun beyaz renkli çiçekleri kokuludur. Yıldız anasonu, Güney Çin, Hint ve Endonezya kültürel mutfaklarında oldukça çok fazla kullanılan bir bitki türü olarak kullanılmakta ve bu bitkinin meyveleri olgunlaşmadan toplanmaktadır ve güneş görmeyen bir yere serilerek kurutularak kullanılmaktadır. Son dönemde sıkça kullanılan ve her derde deva olan yıldız anasonu tıbbi olarak kullanımı yaygındır. İlaç sektöründeki yeri de gün geçtikçe artıyor. Özellikle öksürüğe iyi geldiğinden günümüzde birçok öksürük şurubunun temelini oluşturuyor. Yararları nelerdir? Öksürüğe iyi gelir. Astım, bronşit ve nefes darlığı gibi şikayetleri azaltır. Bu sebeple yıldız anason öksürük şurubu yapımında da kullanılır. Kalbin kuvvetlenmesini sağlar ve kan dolaşımının düzenlenmesine yardımcı olur. Hazımsızlık, iştahsızlık, bağırsak gazları gibi mide ve bağırsak sorunlarına iyi gelir. Nispeten yüksek oranda türlü antioksidanlar ile yıldız anason vücutta bulunan serbest radikallerin yok edilmesine, özellikle de deride oksidatif strese neden olabilecek sorunları ortadan kaldırmaya yardımcı olabilir. Romatizma ağrılarını azaltır. Anne sütünün artmasını sağladığı için doğum yapan annelerin doğum sonrasında tüketmesi önerilir. Düzensiz regl kanamaları bulunan kadınların regl kanamalarını düzene sokar. Terletici etkisi vardır ve taşıdığı antibakteriyel özellikle bilhassa bağırsaktaki bakterilere karşı etkilidir. Bağışıklığınızın güçlenmesine yardımcı olur. Güney Koreli araştırmacılar yıldız anason özütlerinin özellikle may enfeksiyonu olan Candida albicans'a karşı antifungal özelliklere sahip olduğunu açıkladılar.